Süleyman Özışık, şehit babası satılık mı? Kardeşini şehit veren Yarbay Mehmet Alkan'ı düne kadar çözüm sürecini savunanlar neden şimdi savaşı savunuyor sözlerinden dolayı eleştirdiğim yazımı hatırlayacaksınızdır. O yazıya destek kadar tepki de gelmişti. Bağırmaları, bağlanmış köpeklerin havlamasını andıran küfürbazları saymazsak, eleştirenlerin çoğu şehit yakınının acısını hoşgörüyle karşılamadığım için beni çiğlikle suçlamıştı. Kimileri ise şehit yakınına hakaret ettiğim gerekçesiyle beni kınamıştı. Niyetim bu meseleyi yeniden deşmek değil. Bununla ilgili herkes söyleyeceğini söyledi, yapacağını yaptı. O gün yazdıklarımı hatırlatmamın nedeni bugünlerde şehit ve şehit haberleriyle ilgili yazılan yazılara dikkat çekmek. Malumunuz Aydın Doğan'ın sahibi olduğu yayın kuruluşları terör örgütü propagandası yaptığı iddiasıyla bir soruşturma geçiriyor. Soruşturmaya neden olan şey ise bu yayın organlarında çalışan yazar çizer takımının söylemleri. Aydın Doğan kendisine bu konuda haksızlık yapıldığını her fırsatta feryatlar içinde dile getiriyor. Ancak Aydın Bey'in göremediği veyahut görmek istemediği bir gerçek var. Eleştiride bulunan hiç kimse, sen terör örgütü propagandası yapıyorsun diyerek Aydın Bey'in bizzat şahsını suçlamıyor. Az önce yazdığım gibi kendisinden maaş alan gazeteci yazarların kullandığı dil bu eleştirilere neden oluyor. Doğan grubuna bağlı yayın organları pek tabii ki bütün siyasi parti mensuplarını ekrana çıkaracak ve onlara söz hakkı tanıyacak. Bunda bir beis yok. Lakin inkar edilemez bir tablo var ki bütün parti mensupları ekrana çıkarılıyor ancak Selahattin Demirtaş başta olmak üzere H D P'liler topluma neredeyse Mehdi gibi tanıtılıyor. Bu gruba bağlı gazetelerde yazan ve televizyonlarda program yapan bazı isimleri takip edince insan bir an şüpheye kapılıyor. Bu aralar sosyal medyada dolaşan bir söz var ki tam da Doğan grubunun yayın politikasını anlatıyor. O söz şöyle: dışarıdan bu kanalı takip eden bir başka ülke vatandaşı Türkiye Cumhuriyeti Terör Örgütü P K K devletine saldırıyor sanacak. Bu sözü söyleten hatalardan hangisini sayayım bilmiyorum. Terör örgütünün haince saldırısında lafı ağzında yuvarlayan ve ısrarla P K K terörü demeyen kallavi yazarları mı? Yoksa yola döşenen mayın erken patladı diyen spikerleri mi? Selahattin Demirtaş'ın Küçük Emrah gibi acımtırak türküler söyleyip saz çaldığı, bize neden vuruyorlar Selcan repliğine benzer dramatik söylemlerde bulunduğu yayınları ve C N N Türk'te program yapan yazarların oyunuzu H D P'ye verin, A K P gitsin mesajlarını saymıyorum bile. En son önceki gün şahit olduğum bir olayı anlatayım. Hürriyet gazetesinde yazı yazan Selahattin Duman isimli bir yazar dün kaleme aldığı yazısında şehit ailelerine bugüne kadar edilmemiş hakarette bulunuyor. Çocuğu şehit olan babanın diğer çocuğum da devlete feda olsun sözlerine yer veren Dumanlı, devamında bu babanın para için çocuğunun ölüme göndermeye hazır olduğunu söylüyor.
Ne zırvaladığını kendisinden dinleyelim. Yukarıdaki ara başlıkta kullandığım olsaydı fiiline üç nokta koyun, o patlamada çocuğunu kaybettikten sonra Ampul Parti mitinginde bağıran babanın temennisi ortaya çıkar. Bir çocuğum daha olsaydı veya bir çocuğum daha ölseydi, bir ile iki çocuk arasında ne fark var diyeceksiniz, cevap vereyim yüz bin lira. O baba ölen çocuğu için yüz bin lira aldı, iki çocuk kaybetse iki yüz bin lira alacaktı. O yüz bin lira ölmemiş çocuğu da iktidara adamanın kazancıdır ve o kendine baba diyen o adam için görülmemiş bir paradır. Bu alçakça saldırıyı yapan adama ne demeli bilemiyorum. Hangi baba evladının ömrünü parayla ölçebilir ki? Vatan sevgisi olmayan insan bir canı gitmişken bir canım daha var o da feda olsun diyemez. Vah benim ülkeme ki kendilerinin satılık olduklarını kamufle etmek için başkalarına satılık etiketi yapıştıranlara yazar diyorlar. Vah benim ülkeme ki böylelerine insan diyorlar. Bildiğim tek şey var, satılmışlar bile bunun yanında fazlasıyla karakterli durur. Aydın Doğan'ın farkında olmadığı şey tam da bu. Sahibi olduğu kurum Türkiye'nin tartışmasız en büyük yayın organı. Bu tür dev kurumlarda yapılan hataların ismi kısaca Doğan Grubu olur. Nasıl ki bir hastanede yaşanan skandalın faturası Sağlık Bakanlığı'na kesiliyorsa burada da fatura yayın grubuna kesilir. Aydın Doğan bu aşağılıkça söylemlerin önünü alamıyorsa bu yayınları desteklediği, hatta bu yönde yayınlar yapılması talimatı verdiği gibi bir söylentiye neden olur. Evet, kabul ediyorum, Doğan Grubu AK Parti'yi eleştiren yazarlara sınırsız özgürlük vermeli. Veriyor da. Ancak AK Parti'nin nefreti, vatan millet sevgisinin önüne geçen, terör örgütüne yaltaklanan ve şehit ailelerine çocuklarını para için öldürtüyorlar diyerek hakaret eden bir yazara da haddini hududunu bildirmeli. Özetle Aydın Bey'in terör örgütü mensuplarına silah bırak çağrısı yapmasını beklemiyoruz. Kurumunda çalışan, kelimelerle terör estiren ve sözleriyle cinayet işleyen paralı adamlarına kalemi ve mikrofonu bırak demesi kafi. Süleyman Özışık, internet haber nokta com.